Evet arkadaşlar, bugün size YouTube, Facebook, Twitter ve sosyal ağlarda, bilindik sosyal ağlarda abone kasma veya sayfa beğendirme hilesi demeyelim de bunun bir tekniğini göstereceğim bir site sayesinde. Bu sitede şurada görmüş olduğunuz adminfest.com, buraya arama motorunu yazdığı zaman çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunu yazdığınız zaman direkt olarak böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Buradan Registration'a tıklıyorsunuz. Üye olmak için buraya üye oluyorsunuz. E-mail adresiniz, password. Ondan sonra güvenlik kodunu giriyorsunuz, okeyliyorsunuz ve size bir posta geliyor arkadaşlar. Ben daha önceden üye olmuştum. O koda tıklıyorsunuz posta adresinizde ve giriyorsunuz şifrenizle, buraya giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada ne işe yarıyor arkadaşlar? Ben de burada 5 point gözüktü. Tabi bu sizde 50 olması gerekiyor ilk açtığınız zaman. Bunun için ilk başta sayfaya girdiğimiz zaman page site yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada beğendireceğimiz sayfayı ekleyeceğiz ilk başta. Burada type yazan yerden Facebook, işte facebook like, Facebook share, işte sayfa beğendirme, fotoğraf paylaşma. Burada istediğiniz neyse, ne yapmak istiyorsanız, hangi sayfayı beğendirmek veya abone almak istiyorsanız buradan seçeceksiniz arkadaşlar. Burada web sitesinden, Twitter'dan, Google'a, YouTube'a kadar her şey var arkadaşlar. Biz buradan önce şuradan YouTube'yi göstereceğiz arkadaşlar. YouTube'de Surprise, bu YouTube'un abone kasma şeyi. Buradan titleye giriyoruz. Titlede buraya istediğimizi yazarız arkadaşlar. Ben kısa bir şey Tube olarak yazıyorum. Siz de kafanıza göre yazarsınız. Fazla uzun yazmayın, yoksa kabul etmiyor. Sonra username id numarası istiyor bizden. Beğendireceğimiz sayfanın, yani kendi YouTube kanalımızın ID numarası. Giriyoruz hemen kanalımıza. Şöyle kanalı görüntüle diyeyim ben. YouTube kanalınızı görüntüleyeceksiniz. Şöyle görüntüyü yapacaksınız arkadaşlar. Açacaksınız. Bu benim yeni açtığım bir kanal. Bir günde 118 abone oldu arkadaşlar. 112 görüntüleme.
Evet. Buradan yukarıda linkte gördüğünüz gibi youtube.com channel yazan yerden sonra slash almadan bu kodu buradan kopyalıyorsunuz. Sonra tekrar adminfest.com sitesine geliyorsunuz. Username'i oraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu kodu yanlış yapmayın. Yoksa hiçbir şekilde sayfa beğeniniz, aboneniz olmaz. Bunu yapıştırdıktan sonra alttaki iki seçeneği boş bırakıyoruz. Bu CPC de arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz pointslerimiz var ya, puanlarımız. Bizim sayfada her beğenen kişiye vereceğimiz points bu. Bunu 7-8 yaparsanız arkadaşlar, 7-8 sadece tabii ki 7 veya yapabilirsiniz. 9 yapabilirsiniz. En çabuk olsun diyorsanız, pointiniz de varsa tabii ki 9 yapabilirsiniz. Ondan sonra burayı save yapıyorsunuz arkadaşlar. Save change yapıyorsunuz. Ben bu kanalı daha önce kaydettiğim için yapmayacağım. Siz yapın. Save change yaptıktan sonra bu altta My Site var arkadaşlar. My Site'ye tıklayın. Siteniz buraya eklenmiş olacak bu şekilde. Yeşil onaylanmış bir şekilde eklenmişse sorun yok. Burada da gösterge, bu bir nevi sizin işlemlerinizi gösteriyor arkadaşlar. Ben mesela Facebook'a eklemişim buraya. 14 tıklama almış, beğenisi almış. Her beğeni başına 7 point vermişim ben. Siz de aynı bu şekilde gözükecek. Buradan takip edersiniz. Ve arkadaşlar, bu siteden pointleriniz bitecek tabii ki, bu tıklamalar oldukça buradaki pointleriniz azalacak. Bunu parayla bu points'e girip buradan parayla alabilirsiniz. Ödeme seçeneğini seçip. Paranız varsa tabii ki. Paranız yoksa da sıkıntı yok. Bu free points var burada Allah'tan. Tabii ücretsiz bu arkadaşlar. <laughs> Biraz tabii emek istiyor. Buraya girdiğiniz zaman gene burada Facebook, Twitter, işte Instagram, bir sürü aşk efendim bilmem ne bilmem ne, işte bir sürü logoları var. Bunlardan da kendi pointslerinizi çoğaltabilirsiniz. Çünkü buradaki pointsleriniz azalırsa, biterse abone kasma olmaz. Şimdi bunu da gösterelim arkadaşlar hemen şu YouTube kanal beğenmeden buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bize böyle bir ekran açacak. You will get 6 points diyor. Bunu beğenirsem 6 points verecekmiş bana. Bunu skip'ten geçebiliyorum arkadaşlar. Bu 5 points, skip'ten geçebiliyorum. Mesela yüksek bir point veriyorum. Ha, 7 mesela, 7 veriyor arkadaşlar. Buna tıklamı subscribe yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir sayfa açılacak. Bu açılan sayfada hemen abone ol diyoruz arkadaşlar. Sonra sayfayı kapatıyoruz. Gerçi biz abone olamadık ama neyse, tekrar yapalım arkadaşlar. Şu şekilde biraz abone ol tıkladığımız zaman, evet arkadaşlar, sonra çıkıyoruz buradan. Gördüğünüz gibi 13 oldu points. Bu şekilde yaparak pointslerinizi çoğaltabilirsiniz ücretsiz olarak. Tabi YouTube kanal aboneliğini belli bir sayıda tuttuğu için bir günde diyelim veya 3 saatte, 2 saatte, 5 saatte size belli bir limit veriyor. Ondan sonra bu özelliği kullanmanızı engelliyor 2-3 saatliğine. Ondan sonra tekrar kullanabilirsiniz. Tabi illa sayfa beğenmenize gerek yok. Burada YouTube likes var. Mesela bunda da aynı şekilde çıkacaktır. Bu 9 points veriyor mesela. Bu vermiş olduğunuz demin site page'ye eklediğimiz sayfada hani vermiş olduğumuz CP'ler 7, 8, 10 gibi, bunlar da 9 vermiş mesela. Bunları da like'ladığınız zaman aynı şekilde puanınız çoğalacak. Burada pointsleriniz çoğalacak arkadaşlar. YouTube favori var. Ondan sonra Google var mesela. Google'da da takip ederseniz gene aynı şekilde buradan hepsini deneyebilirsiniz. Facebook var. Facebook sayfa beğenmesi var mesela burada arkadaşlar. Bu Facebook ve YouTube'da tabii kanal abonesi olurken YouTube'da hesabınızı açmış olmanız lazım ve Facebook'ta da hesabınız açık olması lazım. Facebook'ta beğeni yapıyorsanız, çünkü o sayfa adına beğeni yapıyor sistem ve size burada point geliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, 13 pointimiz vardı bizim burada. Şu sayfayı bir yenileyelim. Bizim açmış olduğumuz adreslerden tıklanan olmuş mu arkadaşlar? Bir bakalım. 6'ya düşmüş, tıklanmış. Bakalım hangisi artmış. My sitemize bakalım arkadaşlar. Evet, 14'tü Facebook sayfamız 15 olmuş. Bir beğeni daha almış. 7. Yani burada çok hızlı bir şekilde oluyor. Burada sadece yapmanız gereken şu pointinizi devamlı yükseltmek. Bu da karşılıklı beğeni oluyor arkadaşlar. Bunun sayesinde kazanıyorsunuz. Hem siz abone kazanıyorsunuz hem abone oluyorsunuz. Karşılıklı bir nevi veriş gibi bir şey bu arkadaşlar. Tabi uğraşmam diyorsanız da burada dediğim gibi bu points var. Buradan parayla alıp ondan sonra o pointslerinizde kendi istediğiniz sayfaları My site page'ye girip buradan sitenizi ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi işlemi ne yapmak istiyorsanız, hangi sayfada hangi şeyi beğendirmek istiyorsanız buradan seçiyorsunuz önce. Aynen bu şekilde girdikten sonra zaten My sitenize eklenmişse yaptığınız işlem kusursuz bir şekilde olacaktır. Bakın 0 points'e indim ben. Gene sayfayı yenileyelim. Ne oldu? Bir beğeni daha geldi. Evet arkadaşlar, 138 olmuş YouTube. Şu da abone kasmaydı. Benim onu durdurdum. Buradan tekrar stopla durdurup play ile başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Pointsleriniz gitmesin diye. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. İyi bir anlatım olmuştur. Sorusu olan arkadaşlar veya takıldığı yer olan varsa arkadaşlar forumdan bana yazarsanız size geri döneceğim. Ve umarım siz de başarılı bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
Eh bien.